Ha, buraya da bant yapıştırdılar.
Yavaş Kapalı, kapalı.
Şimdi değil, şimdi değil. Kapalı şu anda, Kapalı.
Kapalı. Yapıştırmışlar, kapalı, tamam mı sonra?
Şu an göremezsin.
Dodo benim.
Emre.
Ziyaretçiler, çok rica ediyorum, lütfen servisi boşaltalım.
Baba, seninki neden yeşil böyle?
Sadece anneler
Efendim?
Seninki neden yeşil böyle telefonu?
Yeşil değil ki bu.
Ama
Sen şu anda ilacın etkisiyle öyle görüyorsun. Beni kaç tane görüyorsun oğlum?
Çıkın hadi.
Ne?
Beni kaç tane görüyorsun?
Aynı.
Aynı mı?
Anneler kaldı.
Uzağa git. Şimdi dört gözüm var, iki ağzım var. Şimdi telefonum yeşil, ellerim işte ellerim yürüyor.
Sen sünnet mi oldun?
Burnum iki tane, ağızlarım iki tane. Saçlarım